Akhisar. Antalya. Antalya. Ya geri dönecek düşünüyor. Oo, Hadi kaldır elini. Ver bayrağını. Loy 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 loy. La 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 loy. La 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 loy. La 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 loy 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 loy. La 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 loy. Al abi, bitiyor mu orada? Al bir torba daha. Gerçek istediğin kadar var.
Burada diyor. Burada diyor bak.
Akhisar'a öncelikle teşekkür ve minnetlerimi sunuyorum. Ve temennim inşallah UEFA'ya katılırlar. Onları UEFA'da görmek isteriz. Tek temennimiz budur. Şu dostluk, şu birlik, şu beraberlik içerisinde olmaktan ve burada olmaktan gurur duyuyorum. Akhisar'a teşekkür ve sevgilerimi sunuyorum, saygılarımla.
Ben öncelikle Akhisar'ın çok iyi bir taraftar olduğunu düşünüyorum. İnşallah yani UEFA'ya girerler yani bunu düşünüyorum. Ve çok teşekkür ediyoruz yaptığı bütün her şey için. Bunu söyleyeceğim.
Her şey için çok teşekkür ediyoruz. İnşallah bu dostluk, birlik bozulmaz diyoruz. Teşekkürler.